Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlayda. Bugün sizlere sütçü masalını okuyacağım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Sütçü. Bir adamın çok sayıda ineği varmış. Adam onların sütlerini satarak para kazanırmış. Kaplarını her gün yarıya kadar sütle doldurur, yola çıkarmış. Pazara giderken bir nehrin yanından geçer. Burada kaplarının geri kalan yarısını suyla doldururmuş. Adamın süte su kattığı nehrin kıyısında maymunlar yaşarmış. Bir maymun her gün adamın yaptıklarını izlermiş. İnsanları aldattığı için sütçüye çok kızarmış. Bir gün maymun sütçüye bir ders vermek istemiş. Akşam üzeri her zamanki gibi sütçü pazardan dönüyormuş. Nehrin kıyısından geçerken dinlenmek için biraz oturmuş. Maymun ağaçtan aşağı inmiş. Adamın para kesesini kapıp hemen ağaca çıkmış. Sütçü maymunun peşinden koşmuş. Lütfen paramı bana geri ver. O parayı kazanmak için çok çalıştım diye yalvarmış. Bunun üzerine maymun keseyi açmış. Paraları aşağı fırlatmaya başlamış. Paranın birini sütçüye, birini nehre atıyormuş. Bu şekilde paranın yarısını nehre, yarısını sütçüye atmış. O zaman sütçü yaptığı hatayı anlamış. Doğru ya demiş. Benim sattığım sütün yarısı su. Ben kazandığım paranın yalnız yarısını hak ediyorum. O günden sonra bir daha süte su katıp insanları aldatmamış. Arkadaşlar bu hikayeden ne anladınız? Yorumlara bekliyorum.